Son zamanlarda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın P K K'nın üst düzey yöneticilerine yaptığı operasyonlara bir yenisi daha eklendi. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan İçişleri Bakanlığı'nın kırmızı kategoride aranan teröristler listesinde yer alan P K K'nın Irak'taki sözde öz savunma güçleri sorumlusu Ulaş Dersim kod adlı terörist Ulaş Doğan, mit operasyonuyla Irak'ın Süleymaniye şehrinde etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre mit terörist Doğan'ın Irak'ın kuzeyindeki Türklere yönelik eylem arayışında olduğu bilgisine ulaştı. Örgüt adına Irak'ın kuzeyindeki şehirlerde sivil halkı Türkiye aleyhine örgütlemeye çalışan Doğan'ın son dönemde Irak ve Suriye'de örgütün üst düzey yöneticilerine yönelik başarılı operasyonlara karşılık vermek amacıyla Türk vatandaşları hakkında bilgi toplama faaliyetlerine başladığı öğrenildi. Eylem planı üzerinde çalışmak amacıyla bölgeye gelen terörist, mit operasyonuyla Irak'ın kuzeyindeki Süleymaniye'nin Kaladize ilçesinde etkisiz hale getirildi ifadelerine yer verildi.